Rus bilim adamları mucize bir ilaç geliştirdi. İlaç beyne sinyal gönderiyor ve hasarlı organın kök hücre üretmesini sağlıyor. Böylece vücut hastalığı tedavi ediyor.
Parkinson'dan işte yüksek tansiyona, Alzheimer'dan M S'e kadar birçok hastalık tedavi olacaktır.
Rus bilim adamları başta kanser, birçok hastalığa çözüm bulmak için mucize bir ilaç üzerinde çalışıyor. Deney aşamasındaki ilaç, beynin hasarlı ve hasta organ için kök hücre üretip kendi kendini tedavi etmesini sağlıyor.
Karaciğerde tamir hedefleniyorsa ona uygun mesaj, ona uygun sinyal gönderilmelidir.
Tedavinin kritik noktası ilaçla beyne doğru organı iyileştirme mesajını iletebilmek.
Böbrek dokusu oluşturmasını istiyorsak böbreğe yönelik bir kodlama yapmamız lazım. Sinir hücresi ya da işte kalp hücresi oluşturmasını istiyorsak onlara yönelik bir kodlama ve çoğaltma yapmamız lazım.
Bu yüzden ilacın deney aşamasının uzun sürebileceği belirtiliyor.
Kök hücre denen şey vücuttaki bütün hücreleri üretecek potansiyele sahip hücre demektir. E şimdi karaciğere yanlış sinyal gönderip orada diş ürettirirsek ya da sinir dokusu olmaz.
Doktorlar deney sürecinin başarıyla tamamlanması halinde mucize ilacın birkaç yıl sonra raflarda yerini alacağını belirtiyor.